Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Yeni bir Arapça Öğreniyorum programıyla karşınızdayız. Geçenki bölümde alıştırmalar demiştik. O alıştırmalara kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Alıştırmalarla konuyu pekiştiriyoruz. Konu önemli bir konuydu. Emir ve nehi, yani emir ve yasak konusuydu. Emri gaybi önce görmüştük. Emri gayip, sonra emri hazır, sonra nehi gayip, sonra nehi hazır ve bütün bunların malumları, meçhulleri. Bunlarla ilgili birkaç bölümdür bu şıklı sorular üzerinden konuyu pekiştiriyoruz. Devam ediyoruz. Yukarıdaki ayet-i kerimede yer alan emri hazırın muzari hali nedir? Emri hazır, muhataba emretmek. Mesela otur, gel, git. Yani sen otur, sen git, sen işte yaz gibi. Peki emri hazırı biz nereden yapıyoruz? Muzari fiilden yapıyoruz. Muzari fiil ne demekti? Şimdiki zaman anlatan. Yensuru gibi. Yensuru o yardım ediyor. Yektubu o yazıyor. Şimdi yukarıdaki ayet-i kerimede kâle rabbihkum bil hakki. Kâle dedi ki Rabbi, işte Rabbim, uhkum, uhkum hükmet, hükmet bil hakkı, hak ile hükmet. Bakın Allahu Teala'ya duamızda emir kalıbında geliyor. Emri hazır kalıbında geliyor. Bir ona yani Allahu Teala'ya niyaz ederken emir kalıbında kullanıyoruz. Emri hazır kalıbında. Fakat biz ona hani emir değil de tabii dua diyoruz. Çünkü bu kalıpta geliyor. Ancak Allahu Teala'ya niyaz edince o dua olmuş oluyor. Fakat kalıbı nedir? Emri hazır kalıbıdır. Emri hazır kalıbı. Şimdi köküne baktığımız zaman bu fiil hakeme yahkumu fiili. Hükmetti, hükmediyor. Yani muzari fiili nedir bunun? Yahkumu. Bunu şahıslara göre çekersek muzari'de yahkumu, yahkumani, yahkumune, tahkumu, tahkumani, yahkumne, tahkumu, tahkumani, tahkumune, tahkumine, tahkumani, tahkumne, ahkumu, nahkumu. Yani hükmetmek, hükmetmeyi anlatıyor. Dolayısıyla bunu biz bu emir fiilini muzari çekiminden aldığımıza göre bunun muzarisi ne olacak? Tehkumu. Yani sen hükmediyorsun. Sen hükmediyorsun. Hangi şıkta var tehkumu? Tabii ki D şıkkında var. Tehkumu. Sen hükmediyorsun. Şimdi burada kelimenin yani emrin öncesine baktığımız zaman hani bir kelime geçmiş veya kelimeler geçmiş. Kale Rabbi. Öncesinde kelimeler geçince başındaki hareke ne oluyordu? Düşüyordu.
Yani uhkum normalde bu uhkumdur. Uhkum ama o ı ne oluyor? Düşüyor. Neden düşüyor? Çünkü öncesinde bir şeyler geçmiş. Yani bir harf geçmiş, bir kelime geçmiş. Ama başta olsaydı onu okuyacaktık. Uhkum şeklinde okuyacaktık. Veya burada durduk mesela. Burada durduk. Kâle Rabbi dedik. Sonra devam edeceğiz. Uhkum diye devam edeceğiz. Eğer duruyorsak. Duruyorsak o şekilde. Peki şıklara baktığımız zaman mesela E şıkkında mahkumun. Mahkum nedir? İsmi mef'ul, yani hükmedilen. Peki C şıkkında hakeme, bu da mazi halidir. Hükmetti. B şıkkında tuhikku, A şıkkında tekulu, yani hiç alakası olmayan, yani ayette belki hani kaleden alınma gibi görülüyor. Tuhikku haktan alınma gibi gözüküyor ama ayet-i kerimedeki emri hazır uhkum olduğuna göre onun muzari fiil, yani elde edildiği, yapıldığı muzari fiili hangisidir? Tahkumu fiilidir dedik. Peki diğer soruya bakalım. Yukarıdaki ayet-i kerimede yer alan nehy hazırın muzari hali nedir? Nehy hazır. Ve imma yunsiyenneke şeytanu fela teq'ud ba'de zikra ma'al kavmi zalimin. Eğer şeytan sana unutturacak olursa fela teq'ud, oturma. Artık oturma ba'de zikra, hatırladıktan sonra ma'al kavmi zalimin, zalim toplulukla beraber bulunma, oturma. Burada la tek'ud, değil mi? La tek'ud nedir? Nehy hazırdır. Nehy hazır ne demek? Karşıdaki kişiyi yasaklamak. Mesela la te'kül, yeme. La teclis, oturma. La teşrab, içme. La tektub, yazma. La tehruc, çıkma gibi. Evet, bunu daha önce bakın gördük. Şahıslara göre çekimlerini de görmüştük. Bu fiilimiz ga'ada yek'udu, oturmak. Celese yeclisu ile eş anlamlı. La teclis, oturma. La tek'ud, o da aynı, oturma. Fela tek'ud, o halde onlarla oturma. Tek'ud. Tabi emirde de nehide de sonu cezimli olması lazım. Tek'ud. Şimdi bunun muzari hali nedir dersek, muzari hali zaten fiili doğrudan ne yapıyoruz? Burada görüyoruz. Başına la gelmiş, sonu cezim olmuş. O zaman bunun muzari hali nedir? Tek'udu, değil mi? Tek'udu şeklindedir. C şıkkındaki fiilimiz bakın bunun muzari halidir. Peki bu nehyi gayip olsaydı ne olurdu? O zaman la yak'ud, değil mi? La yak'ud, yani o oturmasın olurdu. Peki bunu emri gayip olarak düşünseydik o zaman li yak'ud olurdu. Li yak'ud. Peki emri hazır olsaydı uk'ud, Uk'ud olurdu. Otur şeklinde. Peki bunun şahıslara göre çekimini hatırlayalım. Hani nehi hazırın la tek'ud, sen oturma. La tek'uda, ikiniz oturmayın. La tek'udu, siz oturmayın. La tek'udi, ey kadın sen oturma. Bakın kadın deyince müenneste sonunda bir i diye uzatıyoruz. Orada bir y var. La tek'udi. La tek'uda, siz kadın, iki kadın oturmayın. La tek'udne, siz kadınlar, bu sefer çoğul cemi müennes, siz kadınlar oturmayın. La tek'udne. La tek'udne. Evet, diğer şıklar hiçbiri uygun değil. O da ayet-i kerimeden bakın alınan kelimeler var diğer şıklarda. Cevabımız tek'udu olacak. Muzari fiilin sonu normalde dammelidir. Normal halde, yani başında herhangi bir edat yokken normalde muzari fiil ne gelir? Sürekli ötreli gelir. Yensuru, tensuru, tektubu, yektubu gibi, bakın hepsi ötreyle bitiyor. Ama başına böyle bir la gelince, yani yasaklama anlatan bir la gelince sonu ne oluyor? Sonu cezim oluyor. Evet, sonu cezim oluyor. Fela tek'ud, fela tensur, la tektub, la tektub gibi. Evet, sonu demek ki bu şekilde cezimli geliyor yasaklamada. Dedik ve diğer soruya bakıyoruz. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاء ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Yukarıdaki ayet-i kerimede yer alan nehy hazırın kökü nedir? Kök harfleri nedir? Nehy hazırın kök harfleri. Şimdi yukarıdaki ayet-i kerimede nehy hazır ifadesi hangisidir? La terkenu. La terkenu. Yani meyletmeyin, meyletmeyin, yanaşmayın. La terkenu. Kimlere? İlellezine zalemu. Zulmedenlere meyletmeyin. Fetemessekumun nar. Yoksa size ateş dokunur. Ve ma lekum min dunillahi min evliya. Sizin Allah'tan başka hiçbir dostunuz yoktur. Sümme la tunsarun. Sonra size yardım da edilmez. Şimdi buradaki bakın yasaklama dediğine göre çoğul ifade ve bu çoğul ifadede yani cem-i müzekker bu ve sonundaki nun düşmüş. Sonundaki nun düşmüş. Çünkü cezim edatı bu la aynı zamanda bir cezim edatıdır. Her ne kadar nehi için gelse de yasaklama anlatsa da aynı zamanda fiili ne yapıyor? Cezim ediyor. Cezim yapıyor. Mesela bunun müfredinde nasıl söylüyoruz? Ve la terken.
Ve la terken, meyletme. La terken, la terkena, ikiniz meyletmeyin. La terkenu, siz meyletmeyin. La terkeni, la terkena, la terkenne. Evet, demek ki cezim yaptığı için sonundaki nun düşmüş. Peki nun düşünce oraya bir ne geliyordu? Vav geliyordu. Yani diğer kelimeden ayırmak için. Ve la terkenu şeklinde burada görüyoruz. Peki bunun başında T muzarat harfidir. Muzari fiil için gelmiş. Sonundaki vav cem-i müzekker için gelmiş. O zaman bunları attığımız zaman, ki elif de sonradan geldi. Bunları attığımız zaman geriye ne kalıyor? Rakene. Rakene. Demek ki mesela ben bu fiili sözlükte ararsam sözlükte nereye bakmam gerekiyor? Sözlükte rakene, değil mi? Rakene maddesine bakmam gerekiyor. O harflere gitmem gerekiyor. Ve la terkenu, meyletmeyin. Burada bakın bir tane muzari fiil daha var. O da la tunsarun. Yani ayet-i kerimenin sonunda la tunsarun ifadesi. Bu da daha önce gördüğümüz ve nasara kalıbında çekilen bir fiil. Peki hangi kalıpta gelmiş bu? La tunsarun. Bu nefyi istikbal. Bakın nehyi demedim. Nehyi demedim, nefyi dedim. Nefi ile nehi arasında ne fark vardı? Nehi yasaklama anlatıyor. Nehi yasaklama. Hani bir şeyi nehyetmek, men etmek, yasaklamak. Nefi ise olumsuzluk anlatıyor. Olumsuzluk anlatıyor. Mesela la tektub, la tektub yazma. La tektubu sen yazmazsın, yazmazsın gibi. La tektubu. Demek ki bu la tunsarun nefyi istikbaldi. Peki malum mudur, meçhul mü? Malum mudur, meçhul mü? Hayır, bu nedir? Malum değil, meçhuldür. Neden meçhul? La tunsarune. Çünkü ötreyle başlamış. La tunsarune ve ortası da üstünlüdür. La tunsarune. Peki burada nehi olmadığını nereden anladık bunun? Nehi olmadığını, yani nefi olduğunu nereden anladık? Sonundaki nun düşseydi, bu ne olurdu? Nehi olurdu. Çünkü nunlar hangisinde düşüyor? Nehide düşüyor. İşte emirde düşüyor, nehide düşüyor. Evet, nun düşmediği için bu nedir? Nefidir dedik ve binayı meçhul bir fiildir. La tunsarun. Evet, sorumuz cevabını verdik sorumuzun. Kökü la terkenu. Bunun kökü nedir? Rakene. Rakene harfleridir. Meyletmek manasında dedik ve diğer soruya da bakalım.
Ne diyor? Yukarıdaki ayet-i kerimede emir ve nehiden hangisi vardır? Emir ve nehi. Ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin. Ey iman edenler, bir topluluk, bir kavim başka bir toplulukla, bir kavimle alay etmesin. La yeshar, alay etmesin. Şimdi burada şıklara baktığımız zaman A şıkkında bakın emri gayip, B şıkkında emri hazır, nehi gayip, nehi hazır ve hiçbiri diyor. Bunlardan acaba hiçbiri yok mu? Şimdi baştaki la bir kere bunun emir olmadığını bize söylüyor. Bu bir emir değil, bu bir nehidir. Emir olsaydı başta la olmazdı. Ya li olurdu ya da hemze olurdu. I, i gibi. Dolayısıyla bu bir nehi. Ama nehi gayip mi? Nehi hazır mı? Nehi hazır ne demekti? Karşıdaki kişiyi yasaklamak. İşte la tektup yazma, la teclis oturma, la teşreb içme. Peki nehi gayip neydi? Yanımızda olmayan üçüncü şahsı yasaklamak. Yani o yazmasın, o gitmesin, o alay etmesin. La yeshar, bir kavim bir kavimle alay etmesin. Yani onlar alay etmesin. Dolayısıyla buradaki üçüncü şahıslardır. Üçüncü şahıslar olduğu için biz buna muhatap demiyoruz. Muhatap demiyoruz. Dolayısıyla nehi hazır değil, nehi gayiptir. Nehi gayiptir. Peki nehi hazır olsaydı ne olurdu? Nehi hazır olsaydı o zaman la teshar. La teshar olurdu. Sen alay etme. Veya siz deseydi mesela la tesharu, siz alay etmeyin. Siz alay etmeyin olurdu. Dolayısıyla bu la ye ile başlamış zaten ye. Oradaki ye bize gayip olduğunu söylüyor. La yeshar, alay etmesin. Alay etmesin. Nehi gayiptir dedik. Nehi gayip. La yeshar, alay etmesin. Peki devam edeceğiz İnşallah sorulara gelecek bölümde. Sorularla pekişiyor çünkü konu. Daha iyi anlıyoruz ve hayli tekrar yapmış oluyoruz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.